Basit harmonik harekette enerji. Basit yay kütle sistemimize geri dönersek, bu sistemin mekanik enerjisi kinetik enerji ve potansiyel enerjinin toplamıdır. Kinetik enerji sadece yay kütlesiz olduğu için kütlenin, M kütlesinin kinetik enerjisi ve yayda depolanan potansiyel enerji de potansiyel enerji. İki limit durumuna bakalım. Birincisi denge durumundan geçerken x eşit 0 olduğunda yayda herhangi bir deformasyon olmayacağı için potansiyel enerji olmayacak. Kinetik enerji dolayısıyla maksimum olacak. Çünkü mekanik enerjisi sabittir bu sistemin. Enerji harcayan bir mekanizma tanımlanmamış olduğu için. Maksimum kinetik enerjiyi bu şekilde bulabiliriz veya maksimum hızı da verir. Veya uzanımın maksimumlarında, yani genliğe x eşittir genlik olduğu zaman, A olduğu zaman geçici anlık olarak iki limitte kütle duracağı için geri dönmek üzere kinetik enerjisi olmayacak. Sadece yayda depolanmış potansiyel enerji olacak 1 bölü 2 Ka kare kadar. A çözümlerde de görüldüğü için bunu tercih ederiz. Mekanik enerji, toplam mekanik enerji 1 bölü 2 Ka kareye eşittir. Buraya koyduğumuzda aynı zamanda konum sürat ilişkisini veren bir denklemimiz olur. Konuma göre sürat de bu şekilde belirlenebilir. Sönümlü salınımlar var sırada. Sönümlü salınımlarda yine aynı yay kütle sistemini bu sefer viskoz bir akışkan içerisine mesela sokabiliriz ya da zemine, kütlenin hareket ettiği zemine yağ vesaire gibi bir viskoz akışkan konur. Düşük hız limitlerinde sürüklenme kuvveti, viskoz akışkan uygulayacağı sürüklenme kuvveti hızla orantılı kabul edilebilir. Orantı katsayısı sürüklenme kuvvetinin büyüklüğü hakkında bir karar verecek. Diferansiyel denklem kuracağım için hızı yine konumun birinci türevi olarak yazacağım. Hareket denklemi yine Newton'un ikinci yasası. Ma eşittir yayın geri çağırıcı kuvveti artı sürüklenme kuvveti viskoz akışkan yüzünden olan. Bu şekilde toplamak adettendir. Yani en yüksek mertebeli türevin katsayısını 1'e eşitleyecek şekilde tekrar hareket denklemini toparlarsak, bunun çözümü B'nin salınım yapabilecek küçük değerleri için bu şekilde bir yine sinüzoidal bir çözümümüz olacak. Ancak bu sefer eksponansiyel sönümle beraber. Yani B eşittir 0 olsaydı biraz önceki çözümün aynısını bulacaktık.
Şimdi B'nin varlığı yüzünden bir sönüm katsayısıyla beraber salınım olacak. Bu çözümün türevlerini alıp birinci ve ikinci türevin zamana göre alıp denklemde yerine yerleştirirsek gamma ve omega'yı, çözümdeki gamma ve omega'yı bulabiliriz. Omega sistemin yeni açısal frekansı tabii ki B'nin varlığı yüzünden ya da sürüklenme kuvvetinin varlığı yüzünden o da değişecek, etkilenecek. Çözdüğümüz zaman sönüm katsayısı diyebileceğimiz gammayı B bölü 2M olarak buluruz. Bu her zaman eğer ikinci türevin katsayısını 1'e eşitlediysek birinci türevin katsayısının yarısı kadar olacak. Açısal frekansta eğer B 0 olsaydı kök içinde K bölü M olacaktı. Ama B'nin varlığı yüzünden o da biraz azalacak. Eğer B yeteri kadar yüksekse karekökün içi 0 olacak önce. Bu durumda açısal frekans 0 olacağı için salınım olmaz ve bu duruma da kritik sönüm denecek. B'nin kritik değerinde yani kök içinde 4 km'ye eşit olduğu zaman kökün içi 0 olur. Bu durumda kritik sönüm denir ve salınım olmaz. Omega 0 olduğu zaman sadece kosinüs fi çarpanı genliğe çarpan olarak gelir ve eksponansiyel sönüm gözleriz. B'nin daha büyük değerleri için aşırı sönüm dediğimiz duruma karşılık gelir. Aşırı sönüm durumunda karekökün içi kompleks negatif olacağı için açısal frekansımız kompleks olacak. Kompleks olduğu zaman kompleks frekanslı kosinüs hiperbolik fonksiyonlar verecek. Bunların fiziksel çözümü de eksponansiyel sönüm verecek. Biraz daha değişmiş olarak. Eksponansiyel sönüm katsayısı bundan biraz daha farklı olacaktır. Eğer kritik değerden küçükse B, o zaman bir salınım görebileceğiz. Denge konumundan uzanımın zamana göre kabaca bir çizimleri. Zayıf sönüm için bir salınım ama eksponansiyel sönüm zarfının içerisinde. Aşırı sönüm durumunda mavi çizgi, kritik sönüm durumunda da kırmızı çizgi gibi bir eksponansiyel sönüm göreceğiz genellikle. Her iki aşırı sönüm ve kritik sönüm durumunda denge durumuna ancak eksponansiyel sönerek inecek. Yani asimptotik olarak yaklaşacak. Ancak T sonsuzda denge durumuna dönebilecek. Fiziksel karşılığı da yayda depolanmış potansiyel enerjinin viskoz akışkana vereceği enerji yüzünden sistemin, daha doğrusu kütlenin denge durumuna geri dönecek kadar enerjisi olmayacak. Son olarak zorlamalı salınım ve rezonans konusuna değinelim. Yine viskoz akışkana daldırılmış basit harmonik salınıcı Bu sefer dışarıdan bir zorlayıcı kuvvetle salınmaya zorlarsak, zorlayıcı kuvvetin açısal frekansı omega z olmak üzere. Yeni durumda hareket denklemimiz bu şekilde olacak. Artık sağ taraf sıfır değil. Bunu çözmeyeceğiz ama salınımın genliği artık zorlayıcı kuvvetin salınım frekansına, açısal frekansına bağlı olacak. Şuradan görülebileceği gibi zorlayıcı kuvvetin açısal frekansı kök içinde K bölü M'ye eşit olduğu zaman bu terim sıfır olur ve genlikte bir maksimum gözlenir. Eğer B sıfır olsaydı genlik sonsuz olacaktı ya da yeterince küçük B'ler için B'de sürüklenme kuvvetinin şiddetini belirleyen katsayı. Yani viskoz akışkan olmasaydı bu çok yüksek bir pik tepe değeri verebilirdi. Zorlayıcı kuvvetin açısal frekansı yine burada görüleceği gibi sönümsüz sistemin doğal frekans, açısal frekansına yakınsadığı zaman bir rezonans maksimumu gözleyeceğiz. Bu ilginç olaya rezonans denir.